Koronavirüs salgınında ön saflarda yer alan sağlık çalışanlarından hayatlarını kaybedenleri anmak için bir araya gelen Bursa Tabip Odası, Covid on dokuz hastalığının sağlık çalışanları için acilen meslek hastalığı olarak kabul edilmesi çağrısında bulundu.
Bursa Tabip Odası Covid on dokuz sebebiyle hayatını kaybeden sağlık çalışanlarını andı. Bursa Akademik Odalar Birliği'nde düzenlenen toplantıda konuşan Tabip Odası Başkanı Doçent Doktor Alparslan Türkkan, Covid on dokuz hastalığının sağlık çalışanları için acilen meslek hastalığı olarak kabul edilmesi gerektiğine vurgu yaptı.
Uluslararası literatürde sık sık dile getirilen bir şey var. Covid on dokuz sağlık çalışanları için milenyumun ilk hastalığıdır diyorlar. İlk meslek hastalığı, milenyumun tanımlama bu. Ve çok güvenilir Uluslararası Çalışma Örgütü yanı sıra çok sayıdaki uluslararası örgüt bu hastalığın sağlık çalışanları ve hekimler için meslek hastalığı olarak kabul edilmesi zorunluluğunun altını çiziyor. İtalya, Almanya, Belçika, Kanada, Amerika Birleşik Devletleri, Güney Afrika ve Malezya gibi çok sayıdaki ülkede, yüze yakın ülkede Covid on dokuz hastalığı sağlık çalışanları için meslek hastalığı olarak kabul edildi. Ne yazık ki aynı durumu Türkiye'de yaşamıyoruz. Türkiye'de ısrarla Covid on dokuz hastalığının meslek hastalığı olarak kabul edilmediğini, bunun için direnildiğini görüyoruz. Meslektaşlarımız için, sağlık çalışanları için bu hastalığın meslek hastalığı olarak kabul edilmesini istiyoruz. Mevzuat da bu duruma aslında çok da uygun, tanımı çok net bir şekilde yapılmış durumda. Bu dileğimizi, bu isteğimizi yüksek sesle dile getirmek istiyoruz.
Covid on dokuz salgınının başlangıcından bugüne ellisi hekim olmak üzere yüz on sağlık çalışanının hayatını kaybettiğini belirten Türkkan, Covid on dokuz salgınını ilk karşılayanların sağlık çalışanları olduğunu ve on kattan fazla hastalanma riski taşıdıklarını vurguladı.
Covid on dokuz salgını başladığı günden bugüne kadar salgınla ön cephede savaşanlar hep hekimler oldu, sağlık çalışanları oldu. Bu nedenle toplumdan daha fazla sayıda meslek hastalığına, hastalığa yakalanıyoruz. Covid on dokuz hastalık sıklığı hekimlerde toplumdan dört beş kat ya da ülkemizde olduğu gibi on kat daha fazla. Geçtiğimiz günlerde Sağlık Bakanı Covid on dokuz hastalığına yakalanan, e, sağlık personeli sayısını kırk bin olarak tanımladı. Bakın, Türkiye'deki çalışan sağlık personeli sayısına baktığınızda kırk binin hasta olmuş olması çok ciddi bir rakam. Sayıyı doğru olarak bilmiyoruz. Bugüne kadar açık bir şekilde, şeffaf bir şekilde yönetilmediği için salgın, biz sayıları çok iyi bilmiyoruz. Sağlık çalışanlarının kırk bin olarak belirtilen sağlık çalışanlarının olgu mu, vaka mı, semptomlu mu, semptomsuz mu, P C R'ı negatif olup da tomografi bulgusu var mı yok mu bilmiyoruz. Çünkü biz aslında bunun eğitimini de almadık. Olgu nedir, vaka nedir, semptomlu hasta nedir, semptomsuz hasta nedir, böyle bir şey yok çünkü.
Bildiğimiz bir şey var. Daha da doğrusu çok net bir şekilde yaşadığımız bir şey var. Meslektaşlarımız ve sağlık çalışanları çok sık hastalanıyorlar ve ne yazık ki isimlerinde söylediğimiz gibi yakın zamanda çok sık ölmeye başladılar.
Toplantı sonunda Bursa'daki durumu da değerlendiren Türkkan, hastanelerde yaşanan yoğunluk sebebiyle boş yatak kalmadığını ve kentte son üç günde koronavirüs vaka sayılarında yüzde otuz beşten daha fazla artış olduğunu belirtti.
Bursa'da dün yaklaşık iki yüz yıllık tarihi binanın bir kısmı çökmüş. Büyük bir gürültüyle gerçekleşen yıkım